Sürekli hatırlatmaya çalışıyorum. Bir insanın ana vatanı çocukluğudur diyorum. Çocukluğunu doya doya yaşayamamış bir insanı ana vatanından mahrum ediyorsunuz diyorum. Onun için diyorum çocukluğunu doya doya yaşayamamış insanların oluşturduğu bir toplumun çoğunluğu asık suratlı, bıkkın, küskün, kaygılı ve öfkelidir diyorum.
Her gün oğluma ödevlerini yaptın mı diye sorarken nasıl da onun yüzündeki mutsuzluğu fark edemedim. Artık bir şeyleri değiştirmeliyim. Bırakalım çocuğumuz çocukluğunu yaşasın. Gerekirse bir sınıf 5 yıl okusun. Ama çocukluğunu yaşamadım demesin.
Ne kadar saçma bir fikir bu. Kim demiş bunu? Neymiş? Çocuğumuz çocukluğunu yaşasın diye bir yıl 5 yılda okuyacakmış. Herkesin çocuğu tıkır tıkır sınıf geçerken bizimki geride mi kalsın? Olmaz öyle şey.
Çocuğumuz çocukluğunu yaşamadıktan sonra neye yarar? Bırakalım çocuğumuz çocukluğunu yaşasın ya.
Peki, nasıl biliyorsan öyle yap. Ama sonuçlarına ben karışmayacağım.
Merhaba oğlum. Nasılsın? Bugün yeterince oyun oynadın mı?
Oynamadım baba.
Bekle beni dur.
Baba biliyor musun, seni çok seviyorum.
Ben de seni oğlum. Öğretmen okula çağırdı. Hadi beraber gidelim okula.
Hayır, sen tek gideceksin.
Hoş geldiniz.
Merhaba hocam. Hoş bulduk. Beni çağırmışsınız.
Buyurun. Ne yaptınız bu çocuğa?
O kadar mı kötü hocam?
Aksine derslerinde çok başarılı, arkadaşlarını rahatsız etmiyor ve ödevlerini tam zamanında yapıyor.
Su olsam, ateş olsam, göklerdeki güneş olsam, konuşmasam, taş olsam, yine de oynar mısın benimle? Sayılmasam, kaç olsam, topraktaki güç olsam, aptal gibi suç olsam, yine de oynar mısın benimle? Benimle oynar mısın? Benimle oynar mısın?
Bugün 23 Nisan, çocuklara olsun bayram. En aydınlık gün bugün, sevinçle dolsun her insan. Bir an değil tam yüzyıl, gururla doldu tüm kalpler. Yüz kere 23 Nisan, çocuklara olsun bayram.